Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Kaya. Safa Eğitim Kurumları Merve Koleji'nde Fen Bilimleri öğretmeniyim. Öncelikle size 6. sınıf dolaşım sistemi kazanımlarından olan kan grubu bulma deneyini anlatacağım. Bugün öncelikle malzemelerimizi tanıtalım. Burada bir B antijeni görüyoruz. Bu B kan grubu olan bireylerde çökelti oluşturuyor. Dolayısıyla da B antijeni damlatıldığında B çökeltisi, eğer burada çökelti oluşuyorsa B kan grubundan oluyor kişi. Buradaki de A antijeni. Bu antijeni kan üzerine damlattığımızda eğer çökelti oluşuyorsa kişi B kan grubundan, yani B pozitif oluyor. B kan grubundan oluyor. Eğer burada D antijeni çökelti oluşturuyorsa bu da RH faktörü olduğunu gösteriyor. Yani D antijeni RH faktörünün olup olmadığını, yani RH pozitif veya negatif olduğunu görmemize yarıyor. Her iki antijende de çökelti oluşuyorsa AB kan grubu, her ikisinde çökelti oluşmuyorsa sıfır kan grubu bireylerden kan almış oluyoruz. Şimdi burada elimde görmüş olduğunuz bir lanset. Yani kan almak için kullanacağım bir iğneli bir araç. Burada özellikle deneyimde kullanacağım bir lam görüyoruz. Bir cam lam göreceğiz. Burada da pamuk ve bir dezenfektan görüyoruz. Öncelikle kan alacağımız yeri dezenfektanla mikroorganizmalardan arındırmış oluyoruz. Şimdi deneyimizi Elanur arkadaşımızla devam ettirelim. Evet arkadaşlar, şimdi deneyimize Elanur arkadaşımızla devam edeceğiz. Öncelikle Elanur arkadaşımızdan bir miktar kan almamız gerekecek. Sadece 3 damla kan alacağız. Onun için pamuğumuzu dezenfektan ile ıslattık. Sol parmağımızı getirelim. Özellikle derslerde sağ parmağı kullandıkları için öğrencilerimiz sol parmağından kan almayı tercih ediyorum. Sadece 3 damla kan alacağız. Ve bunun için de lansetimizi açtık. Hadi şöyle küçük, kısa, şöyle bir damla alıyoruz öncesinde. İlk kanı kullanmıyoruz. Sonraki kanı kullanacağız. Evet, arkadaşımız da cesaretli bir arkadaşımız. Şöyle bir damla buraya, bir damla ortaya, bir damla da buraya. 3 damla kan aldık. Şimdi arkadaşımıza bir tane pamuk veriyorum. Şununla da parmağını bastır Elanur. Şimdi kanımızın acaba hangi gruptan olduğunu bulmak isterken öncelikle B antijenimi ilkine damlatıyorum. Bir damla. Sonrasında A antijenimi ortadakine damlatıyorum. Bir damla. Şimdi de RH faktörü olup olmadığını bulmak için bir damla da RH faktörü damlatıyorum. Şimdi bu süre kısa bir süre şöyle Karıştıracağız. Eğer çökelti oluşursa, yani bir çökelek şeklinde bir yapı oluşursa, bakın burada herhangi bir şey oluşmadı. Dolayısıyla B grubundan değil. Sonra diğer kısmıyla bakın A kan grubundan olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Evet, bir çökelti oluştu. A kan grubu var. RH faktörünün olmadığını görüyoruz. Yani A RH negatif. Arkadaşımızın kan grubu A RH negatifti. İşte bu şekilde deneyimizi tamamlamış olduk. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi günler.